Hocam.
Burası Burdur Yeşilova Çaltepe. Yani diğer adıyla Gebrem köyüdür.
Evet.
Caminin avlusunda havuzu olan tek cami bu vardır. Başka yoktur bu civarlarda, göremezsiniz.
Evet. Suyu görüyoruz.
Burada balıklar vardır zaten.
Evet.
Buranın ismi neden Gebrem diye sorarsanız, burası Rum diyarındayken yeşillik, güzel, suların bol olduğu bir yer olduğu için burayı fethetmek için isteyen atalarımız burası çok güzel, gerekirse geberelim alalım.
Evet.
Geberem alalım, geberem gebrem olarak almıştır.
Ha, yeter ki canımız fedasını alalım.
Sonradan Çaltepe dedikleri şu Çaltepe'nin ismini almış.
Evet.
Önceden Tefenni'ye bağlı olan bu yöresi sonradan Yeşilova'ya bağlanmıştır. Yöremizde birçok hikayeler vardır böyle.
Dinlemekten keyif alırız hocam.
Ya ben anlatsam sabaha kadar sonra.
Tarih bir yandan film çekimi var. Devam ediyoruz. Ve tarihi şurada ma- cam mekanlı eve bayıldım.
Evet.
Tarih kokuyor. Kısaca e, tarih kokuyor.
Tarih. Siz çünkü neden tarih kokuyor biliyor musunuz?
Evet.
Siz göller ve güller diyarı, Teke yöresinin başkenti, kültür diyarı Burdur'a geldiniz. Burası Yeşilova, yani Satırların bir köyü, Gebrem ya da Çaltepe köyü.
Evet.
Bizim Burdur'umuzda öyle yaşanmış hikayeler, öyle yaşanmış efsaneler vardır ki anlat anlat bitmez.
Evet.
Denizin dibinde Haccem türküsü Burdur'un merkez Kayışköy'ü ve Bağsaray, Çeltikçi Bağsaray köyünde yaşanmıştır.
Aa. Evet.
Yağmur yağar şıpır şıpır buz gibi eriyorum çürük bir